Konumuzda bir gömleğin fiyatını küçük g ile, bir pantolonun fiyatını küçük p ile, bir ayakkabının fiyatını da küçük a ile gösterdiğimizi düşünelim. Öncelikle şu toplamı 500 olan duruma bir bakalım. İki gömlek diyor, 2G dedik. Bir pantolona 1P yazdık. Bir ayakkabıya da A'yı buraya ekledik. Bu bizi kaça götürmüş oldu? 500'e götürmüş oldu. Şurada iki pantolon bir ayakkabı var. Hemen 2P artı A yazıyorum. Bu bana neyi vermeli? 470'i. Bir de iki gömlek 3 pantolon var. O zaman 2G artı 3P yazıyorum. Bu da beni kaça götürüyor? 550'ye götürüyor. Peki ben neyi bulmaya çalışacağım? Bir gömlek, bir pantolon, bir ayakkabının toplam fiyatı. Yani G artı P artı A'yı bulmaya çalışacağım. Şimdi şu en üstteki 500'den alttaki 550'yi bence bir çıkartalım. Çünkü bunu yaptığımızda gömlekler birbirini götürür. P'den 3P çıkarsa eksi 2P gelir. Yukarıda da zaten A'mız var. Bu bizi 500 eksi 550'den eksi 50'ye götürmüş olacaktır. Burada da 2P artı A var. Hemen altına 2P artı A yazarsak bu da bize 470'i verir. Taraf tarafa bunları topladığımızda P'lerimiz gider. 2 tane A'mız 420 gelir. 1A 420 bölü 2'den kaç olarak bulunmuş olacaktır? 210 olarak bulunmuş olacaktır. Biz neyi biliyoruz? 2P artı A'nın 470 olduğunu. Şimdi 2P artı 210 yazdık. Bu bizi 470'e götürdü. Buradan 2 tane P'miz kaç gelir? 260 gelir. P'miz de 260 bölü 2'den 130 olarak gelmiş olacaktır. Şimdi biz P'yi bulduk, A'yı bulduk. G'ye ihtiyacımız var. Bence şu en üstte kullanabiliriz. Burada P artı A var. P artı A 210, 130 daha bize neyi verecektir? 340'ı. O zaman 2G artı 340 kaç yapmalı? 500 yapmalı. Buradan 2G'miz 160 yapar. G'miz de 80 olarak gelecektir. P'yi de bulduk, G'yi de bulduk, A'yı da bulduk. Bunları toplamamız gerekiyor. 210, 130 daha bizi 340'a götürür. 80 daha eklediğimizde bu toplam 420 olarak gelecektir. Doğru cevabımız burada B şıkkı olarak belirlenmiş olur. İşlemlerimizi daha rahat yapabilmek için sedanı A ile, hatchback'i B ile, station wagon'u C ile, SUV'u ise D ile gösterdiğimizi düşünelim. Birinci aramaya baktığımızda sedan ve hatchback işaretlenmiş. Bu bize A ile B'nin toplamını verecektir. A ile B'nin toplamının kaç gelmesi gerekir? 150. Benzer mantıkla ikinci aramada hatchback ve station wagon işaretlenmiş. Bu bize B ile C'nin toplamını verir. O zaman B artı C'miz burada kaç olarak gelmiştir? 130 olarak gelmiştir. Üçüncüye geldik. Sedan ve station wagon işaretlenmiş. Bu bize A ile C'nin toplamını verir. Bunun da 120 gelmesi gerekir. Dördüncüde ise hatchback ve SUV işaretlenmiş. Bu da B ile D'nin toplamını bize 140 olarak vermiş olacaktır.
Bunları biliyoruz. Peki bizden ne isteniyor? Sedan ile SUV'un toplamı. Yani A ile D'nin toplamını bulmamız isteniyor. Yakaladığımız eşitliklere bir bakalım. Belli ki burada A artı B artı C artı D'yi kullanacağız. Burayı bulabilirsek, buralardan bir yerden de B artı C'yi yakalarsak ki B artı C bize 130 olarak verilmiş. A artı D'ye de geçiş yapabiliriz. Burada biz B artı C'yi zaten yakalamışız. Bunun üzerine ne ekleyebiliriz diye bakalım. Aslında oraya değil de şu en alttaki ikiliye bakarsak A ile C'nin toplamı, bir de B ile D'nin toplamı var. Sondaki ikiliyi taraf tarafa topladığımızda A artı B artı C artı D gelecektir. Bu da 120 artı 140'tan bizi 260'a götürür. Hemen buraya 260'ı yazıyorum. Zaten şu üstten de B ile C'nin toplamını 130 bulmuştum. Bu 130'u karşıya gönderdiğimde sol tarafta A ile D'nin toplamı kalacaktır. Bu da 260 eksi 130'dan bize 130'u vermiş olur. Yani doğru cevabımızın B şıkkı 130 gelmesi gerekir. İşlemlerimizi daha rahat yapmak için buradaki Celsius değerimizi hani şurada 5'e rahat bölünsün diye şöyle 5x olarak aldığımızı düşünelim. O zaman Fahrenheit eşittir 9 bölü 5 çarpı 5x artı 32'yi elde etmiş oluruz. Şu 5'ler giderse burası bize neyi verecektir? 9x artı 32'yi verecektir. Yani Celsius cinsinden 5x olan değer Fahrenheit cinsinden 9x artı 32 olarak ne yapmış olur? Gelmiş olur. Şimdi bunların arasındaki farkın kaç yaptığına bakalım. Hani 9x artı 32'den 5x'i çıkarttığımızda bu bize niye verecektir? 4x artı 32'lik bir fazlalığı verecektir. İşte bu fazlalık bizim aritmetik ortalamamızı ne yapmış olur? Arttırmış olur. Biz bunun üzerinden ne yapmaya çalışacağız? Yorum yapmaya çalışacağız. Bence şöyle yapalım. Bu fazlalığa bir odaklanalım. Normalde hangisinde okula gitmediğimizi arıyoruz ya. O günü bilmiyoruz. Ama biz burada aritmetik ortalama bulmak istediğimizde bunları ne yaparız? Toplarız ve 5'e böleriz. Bir toplayalım. 26, 20 daha 46 yapar. 25 daha 71 yapar. 71'e 27 ekleyince 98 gelecektir. 98, 23 daha bizi 121'e götürür. İşte normalde biz 121'i kaça bölecektik? 5'e bölecektik. Ama bu 121'in üzerine hangisi olduğunu bilmesek de ekstradan bir 4x artı 32'nin geldiğini biliyoruz. Biz bunu ekleyip 5'e bölme yaptığımızda ortalamayı kaç bulmuşuz? 33,8 bulmuşuz. Buradan x'i çekeceğiz. Celsius cinsinden aradığımız için 5x'e geçiş yapacağız. 5x'teki dereceyi yakaladığımız anda zaten hangi günse onu oradan belirlediğimizi söyleyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5'i buraya göndeririz. 121 ile 32'nin toplamı da bize 153'ü verecektir. 153 artı 4x 5 çarpı 33,8 gelir. Şimdi 5 kere 33 ne yapar bir kere? 165 yapar. 5 kere 0,8'den de 4 gelir. 165 4 daha bizi 169'a götürür. 153'ü karşıya gönderdiğimizde 4x'imiz 169 eksi 153'ten 16 gelecektir. X'imiz 16 bölü 4'ten 4 olarak belirlenmiş olur.
Bizim aradığımız 5x'tir. 5x 5 kere 4'ten 20 gelir. Demek ki okula gitmediğimiz günün Celsius cinsinden sıcaklığı 20 olmalıdır. 20'de bir de perşembede verildiği için aradığımız cevap burada D şıkkı perşembe olarak gelmiştir.
Öncelikle şu alt tarafta önemli bir cümle var. Onu dikkatlice bir okumak istiyorum. Efe bir hafta boyunca elde ettiği gelirler ile aşağıdaki tabloyu hazırlamış. Ancak tabloyu hazırlarken günlerden birinde XD olan para birimini XL birimine çevirmeyi unuttuğunu fark etmiştir diyor. Normalde XD'ye geçiyor elimize. Biz bunu şuradaki eşitlikle XL'ye çevirip buradaki tabloya yazıyoruz. Ama bunlardan bir tanesi halen XD değeri. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. 7 tane değer var. 6'sı XL'ye çevrilmiş ama bir tanesi halen XD olarak duruyor burada. Peki burada XD ile XD arasında nasıl bir eşitlik var ona bir bakalım. Diyor ki XL eşittir 1,25 çarpı XD. Burayı biraz düzenlersek XL eşittir 125 bölü 100 yazsak 25'te sadeleştirirsek 5 bölü 4 gelir. Yani burası bize 5 bölü 4 çarpı XD'yi verecektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4 tane XL değeri 5 tane XD değeri olarak gelmiştir. Böyle bir eşitlik gördüğümüzde katsayıları çapraz bir şekilde gönderip buraya 5M, karşı tarafa ise 4M diyorduk ki 4 kere 5M'den de 5 kere 4M'den de 20M gelsin, eşitlik sağlanmış olsun. O zaman biz burada XL'nin 5M olduğu yerde aslında XD'nin 4M geldiğini görüyoruz. Demek ki burada 5M olarak yazması gereken bir değer 4M olarak yazıyor. Aradaki fark M geldiği için biz burada toplamda M birimlik bir farkın oluşacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Neden toplamda dedim? Çünkü alt tarafta XD cinsinden toplam verilmiş. O zaman XL cinsinden toplama rahatlıkla geçiş yapabiliriz. Hemen şuradaki eşitliğimizi kullanalım. Toplam miktar üzerinden gidiyoruz. XD gördüğümüz yere 460 yazacağız. XL'mizi bulacağız. XL eşittir. Yine 1,25'i 5 bölü 4 olarak alıyorum. Bunu da 460 ile çarpıyorum. Sadeleştirme yaptığımızda buraya 115 gelir. 5 kere 115 de bize 575'i verecektir. Yani XL cinsinden şuradaki elde ettiğimiz tutarların hepsini topladığımızda bizim 575'e ulaşmamız gerekir. Ama M birimlik eksiklik geleceğini söylemiştik. Şimdi 575'ten daha az bir değere ulaşacağımızı göreceğiz. Bunları bir toplayalım. Öncelikle 112,5 ile 62,5'u topluyorum. Bu bana 175'i verir. Şurada 100 var, burada 75 var. Onların toplamından da 175 gelir. Kalanlara baktığımızda 150, 50, 20 daha bize 220'yi verecektir. Bunları bir toplayalım. 5, 5, 0 daha, 10'un 0'ı elde var 1. 1, 7 daha 8, 7 daha 15, 2 daha 17'nin 7'si elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 2 daha 5 geldi. İşte biz 570'e ulaştığımızı görüyoruz. Ulaşmamız gereken değer 575 iken burada 570'e ulaştık. Aradaki farkın 5 geldiğini, onun da az önce bulduğumuz M değeri olduğunu söyleyebiliriz. M 5 ise 5M'miz 5 kere 5'ten 25 yapar.
4M'miz 4 kere 5'ten 20 olarak gelecektir. İşte burada hatalı olan değer Cuma günü yazılmış olan değer, yani 20 olarak gelmiştir. Bunun XD değeri 20'dir ama XL'ye çevirdiğimizde bu 25 olarak gelmelidir. O 5 birimlik fark da 570'i 575'e çıkarmış olacaktır. Diyor ki burada o birimi çevirmeyi unuttuğumuz gün hangisidir diyor. Cuma günü olarak bulmuş olduk. Yani burada doğru cevabımız D şıkkı Cuma olarak gelecektir.
Ardışık delikler arası mesafenin hep birbirine eşit olduğu söylenmiş. Biz bu mesafeyi x santimetre olarak düşünelim. Hemen ben şurada x'i göstermek istiyorum. Biz sol taraftan sağ tarafa doğru delik delik ilerlediğimizde çevremizi hep x x ne yapmış olacağız? Arttırmış olacağız. İlk görsele baktığımızda en soldaki delikteyiz. İkinciye geçerken 1, 2 delik ilerlediğimizi görüyoruz. 2 delik ilerlemek demek çevreyi 2x arttırmak demektir. Bu da 74,3'ün üzerine 2x eklememiz gerektiğini bize söyler. İşte biz bunu eklediğimizde kaça ulaşıyormuşuz? 78,1'e. Buradan x'i bulabiliriz. Peki bizden ne isteniyor? Diyor ki delik ilerlemeye devam et. En sağdaki deliğe gel diyor. Zaten 2x ilerlemiştik. Devam edelim. 1, 2, 3x daha ilerleyelim. O zaman bizden istenen aslında 78,1'in üzerine 3 tane x ilerlediğimiz durumdur. Bunu bulduğumuz anda sorumuzu ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz. Hemen şuradan x'i çekmeye çalışalım. 74,3'ü karşıya gönderdiğimizde 2x değerimiz 78,1 eksi 74,3 olarak gelecektir. Bu bizi 3,8'e götürür. 2x 3,8 ise x'imiz 3,8'in yarısında 1,9 olarak gelir. Bizden istenen 78,1 artı 3x'tir. 3 kere 1,9 5,7 yapar. Demek ki bizim 78,1 ile 5,7'yi ne yapmamız gerekir? Toplamamız gerekir. 1, 7 daha 8 yapar. 8, 5 daha 13'tür. 13'ün 3'ünü yazdık. Elde 1 var. 1, 7 daha bize 8'i verecektir. Demek ki aradığımız cevap burada 83,8 yani B şıkkı olarak gelmiştir.
İşlemlerimizi daha rahat yapabilmek için burada bana verilen değerleri ben yüzde genişletmek istiyorum. Zaten metre cinsinden verilmiş, santimetreye çevirdiğimizde yüzde genişletmiş oluruz. En son bulduğumuz değeri yüze bölerek doğru cevabı yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Biz burayı 217, burayı 262 gibi düşünelim. Alt tarafı da yine 217 ve 262 almış olalım. Birbiriyle eş formattaki ağırlıkları kullandığımız için bir üsttekinden bir alttakine geçiş yaparken hep aynı miktarda makaraya olan uzaklık artacaktır. Biz bu artışı bir üsttekinden bir alttakine geçerken x santimetre gibi düşünelim. Şekil 1'de en üstteyiz. Şekil 2'de ise en üsttekinin 1, 2, 3 altındakine geçiyoruz.
O zaman bu bize x çarpı 3'ten 3x'lik ekstra uzunluğu vermiş olacaktır. Bu ekstra uzunluk 262 ile 217 arasındaki farka eşittir. O zaman 3x eşittir 262 eksi 217 deriz ve bu bizi 45'e götürür. 3x 45 ise x değerimiz 45 bölü 3'ten 15 olarak bulunmuş olacaktır. Bize diyor ki en alttaki ağırlığa gittiğimizde makaraya olan uzaklık kaç olur? Devam edelim. Şekil 2'de zaten bulunduğumuz yeri biliyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4x'lik artışın geleceğini söyleyebiliriz. En alttaki ağırlığa gittiğimizde. X 15 ise 4x 4 kere 15'ten 60 gelir. Bizim burada 262'ye o 60'ı eklememiz gerekir. Bu bizi 322'ye götürecektir. 322 santimetre 100'e böldüğümüzde bize 3,22 metreyi verir. Doğru cevabımızın D şıkkı 3,22 olması gerekir.
Sorumuzda A ile B arasındaki mesafeyi x birim, B ile C arasındaki mesafeyi de y birim aldığımızı düşünelim. Şu birinciye baktığımızda C'nin A'ya olan uzaklığı ile C'nin B'ye olan uzaklığını toplamamız isteniyor. C'nin B'ye olan uzaklığı y birim, C'nin A'ya olan uzaklığı ise x artı y birim geliyor. Bunları topladığımızda biz neye ulaşırız? 2y artı x'e. İşte 2y artı x ne olarak gelmiş? 5 olarak gelmiş. Alt tarafa baktığımızda A'nın B ve C'ye olan uzaklıklarını toplayacağız. A'nın B'ye uzaklığı x gelir. A'nın C'ye uzaklığı da x artı y gelecektir. Bu toplamda bizi 2x artı y'ye götürür. Bunun da 7 geldiğini görüyoruz. Alt tarafta bizden istenense B'nin C'ye olan uzaklığı ile B'nin A'ya olan uzaklığının toplamı. Bu da bize x ile y'nin toplamını verir. Yani bizim burada x artı y'yi bulmamız gerekir. Sondaki ikiliyi taraf tarafa toplarsak 3x ile 3y'nin toplamının geldiğini görüyoruz. Bu 5 artı 7'den bizi 12'ye götürür. Her tarafı 3'e böldüğümüzde aradığımız x artı y toplamı 12 bölü 3'ten 4 gelir. Doğru cevabımız burada A şıkkı 4 olması gerekir.
Bize verilen eşitliklerden en üsttekini bir kullanmak istiyorum. Burada bir taraf 2 ile bir taraf 3 ile çarpılmış. Eşitliğin gelmesi için katsayıları çapraz bir şekilde gönderip buraya 3m, karşı tarafa da 2m dememiz gerekir. Bu durumda 2 kere 3m'de 3 kere 2m'de bize 6m'yi verir ve eşitlik gelmiş olur. AB arasındaki mesafenin o zaman biz buradan 3m geldiğini görüyoruz. BC arası mesafede kaç M gelmiştir? 2M olarak gelmiştir. Alt tarafta ise AC arası mesafe bize 15 olarak verilmiş. A'dan C'ye kadar 3M artı 2M'den 5M gelir. Bu durumda 5M'miz 15'e eşit. M'miz de 15 bölü 5'ten 3 olarak gelmiş olacaktır. Biz A ile B arasındaki mesafeyi bulmaya çalışıyoruz. 3M demiştik. M'miz 3 ise 3M'miz 3 kere 3'ten 9 olarak gelir. Doğru cevabımızın D şıkkı 9 olması gerekir.
D ile E arası mesafeyi M olarak aldığımızı düşünelim. E ile F arası mesafede N olarak gelmiş olsun. Bize verilen birinci gösterime baktığımızda E'nin F'ye ve D'ye olan uzaklıklarını çarpmamızı bize söylüyor. Bunlardan biri M, diğeri N gelir. Bu durumda M ile N'nin çarpımı 18 olarak belirlenmiş olur. Alta baktığımızda ise D'nin F'ye ve E'ye olan uzaklıklarını çarpacağız. D'nin E'ye olan uzaklığı zaten M gelmiş. D'nin F'ye olan uzaklığı ise M artı N olarak gelmiştir. Yani bizim burada M'yi M artı N ile çarpmamız gerekir. Bu da bizi 27'ye ne yapmış olacaktır? Götürmüş olacaktır. Burada şöyle taraf tarafa bir oranlama yaparsak M'ler birbirini götürür. N bölü M artı N'miz sadeleştirme yaparsak 2 bölü 3 olarak gelecektir. İçler dışlar yaptığımızda 3N'miz 2M artı 2N gelir. Buradan da N'miz 2M'ye eşit olarak bulunacaktır. Şurada N yerine 2M yazarsak M çarpı 2M 18 gelir. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde M karemiz 9 olur. M'miz de uzunluk belirttiği için artı 3 olarak burada gelecektir. M'yi 3 olarak aldığımızda N'miz de 2 kere 3'ten 6 olarak bulunmuş olur. Hemen M'yi şöyle 3 olarak N'yi de 6 olarak yazmak istiyorum. Neyi arıyoruz peki? F'nin E'ye olan uzaklığıyla D'ye olan uzaklığının çarpımını. F'nin E'ye olan uzaklığı N kadardır, 6 gelir. F'nin D'ye olan uzaklığı M artı N'den 6 artı 3 9 gelecektir. 6 kere 9 54 yapar. Doğru cevabımız burada C şıkkı olarak gelmiştir.
Hemen üst tarafta verilen kuralı alt tarafta bir uygulamaya çalışalım. Şu en üsttekini sol alt köşedekiyle eşleştirebiliriz. Oradaki o verev çizgilerimizin yönüne baktığımızda biz buradan A artı D bölü B artı C'ye geçiş yapacağız. Yani köşelerde bulunanları toplayacağız. Ortalarda bulunanları toplayıp oranlayacağız. O zaman biz burada 10 ile 14'ü toplarız. Kaç yapar? 24 yapar. Ortadakiler 2 ve 4'tür. Bunları topladığımızda 6 gelir. 24 bölü 6 bizi 4'e götürmüş olacaktır. Bir taraftan 4'ü elde ettiğimizi görüyoruz. Diğerine baktığımızda o verev çizgilerimizin yönü şuradaki eşleşmeyi bize vermiş olacaktır. Burada köşedekileri çarpacağız ve ortalardakileri çarpıp oranlayacağız. Yani 7 ile x'i çarpıyoruz. 7x gelmiş olacak. Bunu 14 ile 6'nın çarpımına ne yapmış oluyoruz? Oranlamış oluyoruz. Ve bunun bizi 4'e götürmesini istiyoruz. Buradan x'i yakalamaya çalışacağız. 7 ve 14'ü sadeleştirirsek buraya 1, buraya 2 gelir. Yani x bölü 2 kere 6. 12'nin bize 4'ü vermesi gerekir. Burayı 4 bölü 1 gibi düşündüğümüzde içler dışlardan x'imiz 12 çarpı 4 yani 48 olarak gelecektir. Doğru cevabımız burada E şıkkı olarak bulunmuştur.
Hemen üst tarafta verilen eşitlikleri alt tarafa bir uygulayalım. Şimdi üstteki formata uygun bir durumumuz var. Ne yapacağız? X ile 5'i çarpacağız. Bunu 2 ile 4'ün toplamına oranlayacağız. Bu bize 5x bölü 2 artı 4'ten 6'yı verir. Artı dedik. Bu sefer şu alttakini kullanmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? X ile 4'ü çarpıyoruz. 1 ile 2'nin toplamına oranlıyoruz. Bu da 4x bölü 1 artı 2'den 3'ü bize vermiş olur. Eşittir dedik. Yine ilk gösterimi kullanmamız gerekiyor. 6 ile 13'ü çarpacağız. 3 ile 3'ün toplamına oranlayacağız. Bu 6 çarpı 13 bölü 3 artı 3'ten 6'yı bize vermiş olur. 6'lar gider. Burada 13 kalacaktır. Buraya baktığımızda 2 ile genişletirsek 2 kere 4 8x yapar. 8x 5x daha 13x yapar. Paydaya 6'nın gelmesi gerekir. 13'leri sadeleştirdiğimizde burada 1, burada x bölü 6 kalır. İçler dışlar yaparsak x'imiz 6 çarpı 1'den 6 olarak gelecektir. Bizden de x istendiği için doğru cevabımızın D şıkkı 6 olması gerekir.